Herkese selam millet. Bugün 24 saat sürgünde kasılmanın nasıl bir çarlarla kasılabildiğini net bir şekilde göstereceğim. Böyle bir içerik olsun. Hani sürgünde kasılmak için neler lazım, nasıl çarlar gerekli, nasıl bir şeye ihtiyaç var onu göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle açalım skill yerimizi. Şimdi mesela bu çarımızda %8 şeytan var. Gördüğünüz üzere bu şeytanlı canavarlara daha fazla vurmamızı sağlıyor. Onun dışında savunma değeri var. Bu şeyden geliyor, biyologdan. Daha sonra kritik isabeti görüyorsunuz. 56 delici 10. Kritik vurmama şansı yok mesela bu çarın. Çünkü kritik vuruyor arkadaşım. Şunu da neye vereyim? Buna vereyim. Gücümüz artsın bari. Bakayım, odadan çıkmayın ha. Vallahi bak. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Şimdi temel bonuslar olarak büyüye karşı direnç 15, şimşek 10. Bunlar bir şey yarıyor mu bilmiyorum ama yani var. Savaşçıya karşı 20 var. Silah bonuslarımız, bakın burada sürgünde en önemlisi olan şey ok savunması. Bunu zaten en fazla %70 yapabiliyorsunuz. Yani buraya %100 bile yapsanız oyunda %70'lik bir etki yapıyor. Sonradan gelen bir güncellemeyle bunu %70'e sabitlediler. Yani buradaki gördüğünüz her şeyin en fazla savunması %70 oluyor. Diğer bonuslarda falan herhangi bir sorun yok. Yani yakın blok ve ok fırlatma mıydı? Neydi? Ok savuşturma mı? Alırsanız sizin için süper olur. Ok savuşturma var mı burada? Burada değil. Hasarda mı? Bakayım bir ok savuşturma. Temel bonuslarda mı? Sınıf bonuslarında mı? Yokmuş arkadaşlar bunda ok savuşturma. Yani aslında olması lazım. Çünkü deri çizme kullanıyoruz. Yok, kullanmıyormuş. Pardon, pardon, pardon. Şu an <laughs> hangi çarla oynadım bile hatırlamıyormuş gibi hissettim kendimi. Şimdi yandaki odayı çöpleyeceğim. Burada çok fazla çöp doldu. Önce gideyim bu çöpleri bir boşaltayım. Bu kasılmaya devam etsin. Şöyle onu bir kutsayalım. Al abi. Al abi. Al bunu da abi. Hadi sen kasıla koy, ben geleceğim. Şimdi yan odamıza geçiyoruz. Bakalım yan odada kim varmış. Yan odadaki reisin de mesela peti varmış. Ama yan odadaki kimmiş? Bakayım. Gomtanmış. Kanka kusura bakma, ben şuraya çöpleri boşaltacağım. Ya sen toplarsın. Görüyorsunuz zombi şu an küfür ediyor. Bu arada bu çağrı tek başına gayet de güzel kasılabiliyor. Bakın şunu da açıyorsunuz. Her zaman komboyu açmayı unutmayın. Eğer komboyu kapatırsanız gerçekten çağrınız hiçbir şeye yaramaz diyebilirim. Baksanıza gitti. Ya bu kadar basit gördüğünüz üzere. Hop, bunu da kestik.
Şimdi çarı buraya dayıyoruz. Şöyle. Ve başlıyoruz. Tamam mı? Hazırsanız başlıyoruz. Mesela bu. Çöp arkadaşlar. Bunları toplamayın. Bunu toplayın arkadaşlar. Bu 192K ediyor. Çöp arkadaşım. Bunu toplayın arkadaşım. Bakın bir tane daha gelmiş. Toplayın bunları. Şimdi çöp. 22K falan ediyor. Aynı şekilde 22K ediyor. Aynı şekilde çöp. Bunlar normalde 70K falan ediyor. Ben yine de atmanızı öneriyorum. Atın gitsin. 50K ediyor. Atın. Bunlar hiç para etmiyor. Atın direkt. Hiç tutmayın. Yani bunları da çöp sayanlar var. Ben çöp saymıyorum. Çünkü çift çar olduğum için topluyorum. İyi kötü indiğinde 10M falan para bırakıyor yani komple doldurduğumda. Mesela bunlar çöp arkadaşlar. Çanlar çöp. Bak bunlar güzel. Bu neymiş? Mesela master değilse çöp. 5K ediyor. At. Abi bu zaten uyuyan çöp. Bu babası çöpün babası. Bunlar işe yarıyor. Bunların tanesini 250-300K'dan satıyorsun. Bak bunu da al şöyle koy. Bunu da al abi. Bunlar 192K ile 160K falan ediyor. Abi çöp babası geldi. Aa, bunlar da çöp. Bunları işinizi görür. Al bunları. Al bunu al. Çok iyi abi. Çöp bunu al. Bunu da alalım. Bu ne? Çöp abi. 80K. Bu ne? Çöp abi. 70K. Çöp. Çöp. Bunları çöp abi. Abi ben bunları almıyorum. Almak isteyen toplasın. Yani abi ekstrem broşürü at yani. 3 tane ekstrem broşürüm olsa ne olmasa ne. Benim için hiçbir şey değişmiyor. Şu an burada başka kaldı mı? Al kanka bu paketi de al. Sende dursun, benim ihtiyacım yok. Al bunu da al. Boşu boşuna bende niye dursun? Sende dursun. Kalmadı herhalde. Gomtan'ı güzelce yemledik. Kanka biraz büyük ihtimal sövecek bize ama yapacak bir şey yok. Abi chatte bir millet birbirinin anasını sövüyor, anlatamam size. <clears throat> Şimdi bura tamam herhalde. Aynen. Benim sura nerede? Ha bak oradaymış arkadaşlar. Kasılmaya devam ediyor gördüğünüz üzere. Kanka sana çekiyorum bunları. Mesela ikisini de eğer otofarma bırakmıyorsanız şöyle toplayıp çekebilirsiniz. Öyle yaparak daha seri kesersiniz. Daha çok hızlı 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 yaratıklar doğar falan. Bak bak şöyle geliyorsun. Hop küt bir patlatıyorsun. Vur. Bak hepsi gitti, gördünüz mü? Bu kadar basit aslında her şey. Bu şekilde seri seri kesiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hop küt. Bak çok temiz kesildi gördüğünüz üzere. Hop küt. Çok temiz abi küt. Bak bu kadar basit. Hadi abim sen de.
Tertemiz abi. Böyle bu şekilde 24 saat sürgünde kasılırsanız gerçekten iyi bir gelir kaynağınız olabilir. Yani artı basarsınız bu parayla, bilmem ne yaparsınız, ne yapmak isterseniz onu yaparsınız falan filan. Şimdi birazdan size Sura'yı da göstereceğim. Sura'daki hali de hani şunu demeye çalışıyorum. Bu iki çar bu şekilde sürgünde dayanıyor. Mesela Sura oyundan çıkınca eğer bu iki grup şeytan gelirse dayanıyor, ölmüyor. Ama ikinci gruptan fazlası gelirse, mesela üçüncü grup gelirse dayanma şansı yok. Kesinlikle ölüyor bu arada. Direkt ölüyor hem de. Hatta gelince şaşırmıyorum bile. Aa sen ölmüşsün diyorum. Devam ediyorum hayatımı. Burada 90 yapmaya çalışıyorum. İnşallah 90 olacak. Bunların hiç BK'larını okumuyorum. Ben malım. Okumam lazım normalde. Okumadığım için bunlar bayağı geride kaldı ya. Eğitimsizlik gerçekten çok zor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani eğitim yapmadığınız için. Abi eğitim M satan var mı? Önce M sonra para. Tabi abi. M alıp kaçarsan ne olacak? Sonuçta bu oyun M'i satabilirsin ama bizim için legal değildir. Sadece banlamayız diyor. Yani M'i sattın, adam M'i aldı, cukkaladı, sana bay bay çekti. Yapacak hiçbir şeyin yok. Oyuna şikayet edemezsin. Oyun evet yasak değil diyor ama yapmayın diyor yani. Hani dolandırılırsınız diyor yani. Yapacak bir şey yok. Oyundaki tek yasak şey item satış, hesap satışı ama bu yeni gelen güncellemeyle mail değişikliği geldi. Büyük ihtimal çok insan hesap satışı yapacak. Hala bu konuda yasal mı yasal değil mi bilmiyorum. Araştırmam gerekiyor. Şu an ne dersem kafadan atıyor olurum. Anca onu öğrendikten sonra evet arkadaşlar mesela hesap satışı yasaktır. Evet arkadaşlar veyahut da hesap satışı yasaldır diyerek sizlere bunu göstermem gerekiyor. Tabii ki de elimde toplu uzman 350K mı? Ben 400'den satıyorum. Ve satılıyor bu arada. Boşu boşuna şeyden aşağıdan satmayın. Bunun itemlerini göstereyim size ve öbür hesaba geçelim. 20 şeytan var, 10 delici var. Bu bayağı iyi bu arada. Artı 6. Bu şu an piyasadakilerden iyi yani. Bak kritik bile var. Bak. Kritik, şeytan, delici. Daha ne olsun arkadaşım. 2000 HP. Ok savunması. Şuna bak 3 3 3. Ok savunması, ok savuşturması. Ok savunması, şeytanı, ok savunması, şeytanı. Bunda genelde bloklama iyi oluyor yakın saldırıları. Yoksa bu yaratıklar belli bir süre sonra çok vuruyor. Saldırı hızı var mesela, benim Sura'da yok, bunda var. Bakın burada da çok iyi. Bak bu çarda mesela çok fazla ölümsüz var ha. Şaka bir yana kaçmış ölümsüzü? 18'miş. Biraz fazla salladık herhalde, kusura bakmayın. Hadi Sura'ya geçelim.
En iyisi. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Suraya geçtik. Aa, adam benim odaya gelmiş. Şimdi çek. Oha, bir de 79 level. Seni ben bir keseyim, bekle. İyi vuruyoruz. Birazdan kesilecek arkadaşlar o. Tahminimce öyle olacak. Bak şimdi bak bak izleyin. İzleyin arkadaşlar. Çok iyi abi. Videoda böyle bir şeyin olmasına bayıldım. Sen gel şimdi buraya. Bak seni güzelce yemliyoruz. Hop küt. İşe yaramadı ama ben yine de vuracağım sana. O cam potun boşa gitsin istiyorum. Küt. İyi vuruyoruz da şaka bir yana. Ha, bot değilmiş arkadaşlar. Tamam, kendine geldi. Candal neymiş onun adı? Candalton muydu? <gasps> Ölüyoruz. Sura ölüyor. Abi öldü ya. Bizim çar öldü ya. Öldü abi. Bizim Sura öldü. Sura diyorum. Şaman öldü gördüğünüz üzere. Ben şamanı bir kaldırayım. Gel kanka buraya. Gel. Gel. Ömrümün yedin ömrümü. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Böyle olabiliyor arada. Şimdi şöyle can doldur. Bas şöyle. Neredeyiz? Heh, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan kullanabileceğim bir şey yok. Herhalde level atladık. Ondan büyük ihtimal yukarısı yanıp sönüyor. Level'e bakayım. Aynen. Bunu da yükselt. Çok iyi. Şimdi bu arkadaşlar, bu hesabımın da benim %80 şeytanı var. Sanırım bir yerden kırık vardı. İki tane %10 %10 var. Ondan oluyor. Ama %100 olmasına gerek yok. Yani %100 olsa 2200 falan vuracağım. Ya da 2500 falan vuracağım. Yani bilmiyorum, gerek yokmuş gibi geliyor bana çoğu zaman. Can Dalton bana vuruyor. Al abi. Vur abi. Kesil abi. Al abi. Yedik abi. Adamı yediğimiz için adam kaçıyor. Şimdi şuradan ne yapıyoruz? Ben size çarı gösteriyordum. Çok özür diliyorum. 20 şeytanım var benim. 80 şeytanım var. 44. Bunlar tabii şeyden geliyor arkadaşlar. Şamanın sayesinde oluyor. Şey olmasın yani. Büyüye karşı 6 var. Sınıfsal olarak 20'ye Sura'ya var. Şimdi bakın bende ok savunması 60 ve yetiyor. 70 yapmak isteyen yapabilir. Bence 60 yeterli oluyor. Burada da gördüğünüz için ok saldırılarına sıyrılma 50 abi. Bunu kesinlikle, bu ikisi kesinlikle şart. Yoksa var ya, çar çok çabuk pot yiyor. Çok çabuk ölüyor falan filan yani. Baksana 16K canım var benim. Daha ne yapayım? Şimdi itemlerimi göstereceğim size. Artı 8, 20 şeytan, 10 10 ok savuşturması var. Bana yetiyor.
Burada 10 şeytan var. Bak gördüğünüz gibi bu bildiğin şaman aslında. Şaman şeyi, kalkanı da işte biz kullanıyoruz. Burada 10 15 ok savuşturma var. Ok savunması var. Bu benim en ucuza aldığım en premium itemim diyebilirim. Yani HP de var. Ok savuşturma, ok savunma da var. Maksimum can da var. Bu da benim çok ucuza aldığım bir item. 21 ortalamalı, 8 güçlü, 20 şeytanlı ve full 3 taşlı. Ben bunu 100 M almıştım. Bedava bu arada. Şu an 150, 160, belki 200 M ediyordur. 15 ok savuşturmam var çünkü kendisinin zaten %20 ok savunması var. Ben deri çizmeden yanayım. Eğer sürgün yapacaksanız deri çizme kullanın. Bak gördüğünüz gibi burada hiç şeytan yok. Evet bak buradan veriyormuşum fireyi aslında. %10 var ama bunun 20 olsa fena olurmuş. Burada ve buradan verdiğim için %80 kalıyor. Mesela %100 yapıp bir de üstüne de bir kostüm çaktın mı? Kanka biz AFK değiliz. Görüyoruz seni bak al. Kalp bırakıyorum kanka git. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Git kanka. Kanka gider misin? Bu şekilde bir çar bu da. Bakalım bunda ne toplamışız. Aa bak bunları ona geçirmemişim. Bunları açayım güzelce. Bunları sonra atarım, toplattırırım birilerine. Mama topluyoruz. Gördüğünüz gibi bir sayfa bunlar var. Satılacak tabii. Bunlar var. Bak yine geliyor. Ya aga ben bot değilim ya. Senin ben var ya yapacağın işin. Al al itin oğlu al. Nefret ediyorum ya, al al. Hop al bakalım. Al. Git kanka git git git, anlamıyor musun? Al. Al sana böyle iki. Al para böyle yenir. Al para böyle yenir. Al para böyle yenir. Al. Al bakayım. Al bunu da. Salak la bu. Ya kanka sen kafayı mı yedin? Al. Şuna bak la, 3, 3.5K vuruyorum adama hala benimle uğraşıyor. Hayır, markam olsa var ya bunu şimdiye çoktan almıştım. Marka olmadığı için alamıyoruz ya mecbur. Markasız gerçekten zor bu arada bak. Şu an yiyor ama vurduğumu. Sanırım karanlık şeye gittiği için ölüyor. Bak zehirlendi, vurdum. Oo. Yalnız oyun bir anda donuyor, bir anda açılıyor.
Kanka al bakayım onu da. Pişt. Küt 3K7. Şimdi buna bastık bakalım. 600 oldu. Çok bir fark değişmedi gördüğünüz üzere. Adamın üstünde şey deniyoruz. Şeyler nasıl çalışır? Hop. Pek de verim vermiyor ya. Kanka çok boşa uğraşıyorum benimle ya. Hadi ben gidiyorum. Hadi öptüm, bay bay. Bayağı bir kasıldık arkadaşlar. 7 kutsamasıdır, 14 şeyidir. Ben bunları da satıyorum leylakları. 2 depo leylak olmuş. Çok iyi para bunlar. Kafadan 9M, 14M, daha 25M, şöyle 30M. Burada bir 30M yatıyor. Şuradan da bir 30M gelse tamam ya abi. 60M. İyi para. İyi para. Gerçekten iyi para. Onun dışında bakalım. Şöyle git abi. Dalın abi. Şunu kesin abi. Kes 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 kes. Vur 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 vur. Şöyle çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. O Can Dalton'un hiç canını bırakmayın. Al abi, vur abi. Efsanesiniz ya. Ya sen bir tanesin. Şimdi başka da bir şey kaldı mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yok. Ben hiç pot falan basmadığım için hani herhangi bir şey öneremiyorum size. İtemlerim de bu şekilde. Kostüm de almadım. Kostüm alınca çok bir şey değişmiyor benim için hayatımda. Aynı kesiyor yani. O yüzden gerek duymuyorum. Ölmediğim için hani kostüm şart koşmuyorum. Bir de 20 M niye vereyim? Ondan yani. Kendinize iyi bakın. Bu videom böyle olsun. 24 saat nasıl kasıldığımı gösterdim sizlere. Şaman şart. İkisi de 75 level olsa yine burada yapmazsınız. Bir sonraki bölümde de sürgünün en iyi odalarını göstereceğim. Daha sonraki videoda da sürgünün ikinci en iyi odalarını gösteririm. Öyle de kafanıza göre seçer oralarda kasılırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.